Evet, selamlar. Sizlere bu videoda nasıl yayıncı olabileceğinizden bahsedeceğim. Piyasada dönen bir iki üç tane muhabbet var arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Bu kick takipçi kazanma muhabbetleri, kick izlenme kazanma muhabbetleri vesaire. Sizlerle beraber bunları inceleyeceğiz. Bakalım bunları yaptıktan sonra yayıncı olabiliyor muyuz? Buna bakacağız. Ama en başından söyleyeyim, bu işlemler tamamıyla arkadaşlar teşvik amaçlı veya tavsiye amaçlı değildir. Bizler bu işlemleri test etmek amaçlı bir şekilde yapmaktayız. Zaten işlem sonrasında, işlem bitiminde daha doğrusu bu hesabı da Kick üzerinden yok edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Derseniz yavaştan başlayalım. Bakalım bu muhabbetler gerçekten doğru mu, işe yarıyor mu bir inceleyelim. Bugün arkadaşlar bu işlem için ana bayiniz altında bir siteyi kullanacağız. Bu sitede bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi tüm sosyal medya platformlarında hizmetler verilmekte. Bu hizmetler arasında mesela Threads falan da var. Daha önce bu platformu falan da hatırlarsınız arkadaşlar. Twitter'ın bir benzeri uygulamaydı yanlış hatırlamıyorsam. O şekilde platformlar da var. Kick de içerisinde var. Ben inceledim zaten. Hatta bakmak isteyen olursa ben linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koyacağım. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Kayıt olmak için direkt ücretsiz yol butonuna tıklayıp buradan kayıt olabiliyoruz. Daha sonra geri gelip giriş yapıyoruz zaten. Ben de siteye giriş yapmış bulunmaktayım. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Hesabımız burada. Hatta son kez de bir F beşten bir tekrar bir kontrol edelim. Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar bu işlemleri. Tıkladım mesela şimdi. Burada sosyal medya platformları yer alıyor. Sol tarafta farklı kategoriler var. Bunları da inceleyeceğiz zaten. Bizler buradan Kick butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında sayfayı aşağı kaydıralım da tabii ki de biz baktık bu arada. Kategori kısmına tıkladığımda Kick'te takipçi, canlı yayın izlenme, chatbot ve klip izlenme gibi farklı kategoriler var. Bu chatbot sanırım arkadaşlar bizim canlı yayınlarımıza gelen mesajlar olması gerekiyor. Şöyle hafif bir baktığımda tüm kullanıcılar on beş dakikaya böler şeklinde, iki saate böler şeklinde farklı farklı chatbotlar falan varmış. Bayağı bir değişik şeyler var. Bunları çok bilmiyorum aslında. Klip izlenmeler var. Bu da herhangi bir yayıncıya falan girdiğinizde ana menüde çıkan video klipler. Zaten burada da bir sekmemiz varmış. Bizim şu an yok tabii ki de. Biz direkt düz bir şekilde takipçi kısmına yardıracağız. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçeceğiz. doksan günlük garanti, üç yüz altmış beş günlük garanti varmış mesela. Tıkladım. Tekrar söylüyorum bu arada bunlar tavsiye falan değildir. Yani önerme falan da asla değildir. Biz sadece bakıyoruz işe yarıyor mu yaramıyor mu onu bir test edeceğiz. Zaten bu hesap sonrasında uçacaktır arkadaşlar. Direkt kopyaladım. Linkimi buraya yapıştırdım. on tane atıyorum şöyle mesela. Bir bakacağız arkadaşlar. Kontrol edeceğiz. Zaten bu arada gönderdiğimiz bu takipçiler bizim Kick hesabımızı etkileyebilir. Yani hesabımızın önerilmesini düşürebilir. Video etkileşimlerimizin, klip etkileşimlerimizin veya canlı yayın etkileşimlerimizi tamamen de düşürebilir. O yüzden arkadaşlar bunların kesinlikle farkında olun. Hatta belki hesabınız bile kısıtlanabilir. Yani hesabınız bile Kick üzerinden uçurulabilir. Bunlar falan hepsi olabilecek ihtimaller. O yüzden bunları düşünmek gerekiyor. Bakiye kısmına geldiğimizde buradan size bakiye ekleyebiliyoruz. Bir sürü ödeme yöntemi varmış zaten. Sayfayı aşağı kaydırdığımda burada bir görev yapma sistemi falan da var arkadaşlar. Hatta buradan direkt olarak görevler de direkt yazıyormuş. Satış ortaklığı var. Burada site sizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linki kopyalayıp çevrenizdeki insanlara ve arkadaşlarınıza göndermeniz gerekmekte. Ne kadar çok kendi davet linkinize birini size çek-, e, çekip ona ödeme yaptırtırsanız siz de para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu şekilde sistem. Yani referans sistemini bilmeyen arkadaşlar varsa bu şekilde işlem sağlayabiliyorlar oradan. Listede destek sistemi kısmı var. Yani herhangi bir konu sorun yaşarsak destek alabiliyormuşuz. Artık Genel olarak sistem bu şekilde. Bizim de Kick hesabımıza takipçilerimizi gönderdik. Artık bir süre bekleyeceğiz. Bakalım takipçimiz artış gösteriyor mu yoksa bu bir tamamen palavra mı? Hep beraber inceleyeceğiz. Evet, bir süre beklememizin ardından arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi on tane falan takipçiye ulaştık. Yani bu işlemlerin gerçekten aslında işe yaradığını söyleyebilirim ama dediğimiz gibi bu hesabımızı kısıtlayabilir. Farklı bir şey olabilir. Bu yüzden arkadaşlar bunların tamamını göze almanız gerekiyor. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.